Terk edilmiş hostel diye geçiyor. Arkadaşlar görüyorsunuz odalar bomboş. Burası cidden uğursuz bir yer. Tripodum kırıldı. İnşallah bir şey olmaz. İnşallah görüşürüz ve bir video atabilirim. Selam arkadaşlar. Bugün çok korkunç bir şey yapacağız. Gezgin sitelerinde gördüğüm bir hostel vardı. Terk edilmiş hostel diye geçiyor. Çok korkunç, gitmeyin deniyor. Ama ben buraya kadar geldim. Gözde Yıldız yapar biliyorsunuz. Arkada kilitli kutular görüyorsunuz. O kilitli kutulara şifre yazarak girebiliyoruz otele. Bana bir mail atmışlardı. Mailin SS'ini belki videoya eklerim. Orada şifre yazıyor. O şifreli sistemle giriyoruz. Ben de tam anlayamadım. Şimdi beraber yapalım. Şifreyi doğru yazdığım için kilitli kutu şöyle açıldı ve anahtar içinde gerçekten de. Şimdi bu kutuyu kapatacağız tekrar ve otelden ayrılırken de bu sistemle anahtarları buraya bırakacağız. Şifreyi yazacağız, kapatacağız. Onlar anahtarları buradan alacaklar. Yani otelde herhangi bir görevli göremeyeceğiz. Başımıza bir şey geldiğinde konuşabileceğimiz kimse yok. Telefonları varmış. Telefonlarına ulaşacağız eğer bir şey olursa. Ve çıkış yaparken fotoğrafı alacağız buraya bıraktığımızda anahtarı. O fotoğrafı onlara atacağız. Ya belki o kadar da korkunç olmaz ya. En azından numaraları var elimizde. Ama internette çok korkunç diyordu, bilmiyorum. Hadi gelin beraber şu kapının şeyi var. Asma kilidi. Asma kilidi açalım beraber. Çok ilginç bir sistem. Şöyle bir asma kilit var. Asma kilitle giriş çıkış yapıyoruz. Girerken çıkarken bunu kapatmak lazım işte. Şunu bakayım açılıyor mu? Aa, bu açılıyor direkt. Çok garip vallahi. Bakalım içeri görünmüyor da. Bir yandan çekip bir yandan açmam zor olacak. Açınca içeride devam edelim. Ah, açılmış arkadaşlar o sırada bakın. Ah, oldu vallahi. Şimdi giriyoruz içeri. Bakalım bizi <laughs> neler bekliyor. Devamında şöyle bir bomboş koridor karşıladı beni. Şaşırdık mı? Hayır tabii ki. İlerleyelim bakalım ne var ne yok. <laughs> Koridor devam ediyor. Şöyle çantalarımı hızlıca bıraktım ortak alana. Ortak alana daha sonra çekeceğim. Şöyle bir merdiven var. Benim odama merdivenlerden çıkılıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz odalar bomboş. Bakın numara 2 burası benim odam değil. Sadece trafiğin sesi var. Burada kimsenin sesi yok. Bir diğer oda numara 1 burası da benim odam değil. Bakın burası da bomboş. 6 numara. Bakın bomboş. 5 numara. Bakın bomboş. Hiçbir ses yok hiçbir yerde. Kısaca bütün odalar bomboş yani. Boş olmayan tek oda benim odam. Biraz dağınık, kusura bakmayın. Tek boş olmayan oda burada. İnanamıyorum ya. Nereye geldik? Neyse ki dışarıda yaşayan insanlar var. Şöyle bir pencere var. Ben nereden buldum buraya geldim? Arkadaşlar odama yeni giriş yaptım. Odada bir sorun gözükmüyor. Sadece küçük mütevazı bir oda. Size odayı kısaca göstereyim. Şöyle bir yatağımız var. Küçük bir yatak örtüsü de bir değişik. Vallahi eski öyle çocuk yatağı gibi bu zamanda. Şöyle bir gardırop gibi bir şey var. Gardırop mu ne oluyordu bu açık olan? Artık kafam o kadar karışık ki korkuyorum. Yere eşyalarımı koydum. Sonra burada bir masa var. Sonrasında şöyle eşyalarım yerde.
Telefonum şarjda. Şöyle bir değişik penceremiz var. Hapis gibi. Gerçekten değişik bir yer. Şöyle aralayabilirim ya da şöyle kapatabilirim. Başka bir yolu yok. Havlu da koymuşlar sağ olsunlar da. Hani burası bomboş. Bu oteli temizleyen birini bile göremedim ya, hosteli daha doğrusu. Şöyle de bir klima koymuşlar sağ olsunlar. Artık şeylerden korkarsam açar açar serinlerim. Ne yapayım? Yani kim bu odaları temizliyor, kim ne yapıyor bilmiyorum. Ben de korkunç <laughs> görünüyorum gerçekten. Yani garip çünkü her şey. Kendimde değilim ben de. Ben biraz uyuyup dinlenmek istiyorum. Çok yoruldum gerçekten. Eşyalarımı falan da çıkartayım, hazırlanayım. Sonra size odaların boş olduğunu gerçekten çekmek istiyorum. Görmenizi istiyorum. Şöyle bir ortak alanımız var, balkon. Buraya da sessizlik hakim. Burada bez parçası var. Allah'ım ne var içinde acaba? Yok, poşet parçasıymış. Hiç dokunamayacağım. Şurada bir elimi yüzümü yıkayayım. Sonra sizle mutfağı, lavaboları falan keşfetmeye gidelim. Duşlar falan var. Ortak duşlar da otelde kimse yok. Büyük ihtimalle oralarda boş. Beraber bir oraları kontrol edelim. Burası cidden uğursuz bir yer. Tripodum kırıldı. Daha başıma neler gelecek bilmiyorum. İnşallah korkunç bir şeyler görmem. Valla şimdi tripod da kırıldı. Burada cilt bakımı yapacaktık ama zaten aşağı ineceğiz. Bence aşağıda yapalım. Yüzüme bir su tuttum. Aşağıda cilt bakımı yaparız. Odaya çıktığımızda ise giriş şöyle bir anahtarla direkt giriyorsun. Kart sistemi falan yok. Kapıyı şuradan kapatıyorum, yani kilitliyorum. Sözde böyle kimse giremeyecek. Ama yani bence bu sistemle kapıya tekme atsa, yumruk atsa bile insanlar içeri girebilirler. Ha, burası karşılıklı güven usulüne dayanıyor anladığım kadarıyla. Hani bu kilitli kutudan falan anahtarları aldık. Check out yaparken yine bunları oraya bırakacağız. Hani karşılıklı bir güven gezginler ve hostel sahipleri arasında da. Dur bakalım. Ben hep böyle bir şey denemek istiyordum. Gerçekten böyle gezgin hayatı, bakalım nasıl olacak. <laughs> Arkadaşlar burası ortak alan. Şurada mutfak var. Ya mutfakta aslında şey bile var yani. Mikrodalga var. Sonra mikrodalganın yanındaki ne? Vallahi kahve makinesi. Kahve makinesi var. Şaşırdım şu an. Ortak alan beni şaşırttı. Şöyle bir masa var. Masa tabii ki bomboş. Yani burada kendi kendime otururum ya da burada oturan belki görünmez canlar vardır. Onlarla beraber vakit geçiririm. Size buzdolabını göstereyim. Bakmayın yani buzdolabı bile var. Şöyle. Ama bakın. Aa, bir şey var. Çorba mı bu? Şöyle garip bir şey var. Bilmiyorum bu ne. Dolabın dondurucu kısmını açalım. Belki burada bir şeyler vardır. Belki organ morgan kesip dondurmuşlardır. Sanki sesler gene geliyor. Tamam, yardım et. Şöyle. Bu da boş. Devam. Daha neler göreceğiz. Burada lavabolarımız var. Bir sürü de koymuşlar sanki çok kalabalık bir hostelmiş gibi. Şurada da duşlar var. Duşların tek tek içine girip çekmeyeyim. Yani çok şık olmaz. Duş ve WC beraber çünkü. Şurada da duşlar var. Arkadaşlar lavabo tarafından bir ses gelmeye başladı. Videoyu durdurmuştum. Tekrar başlatıyorum. Şimdi bakalım lavabolarda birisi var mı? Şöyle şuraya girelim. Girmeyecektik lavabolara ama kimse yok. Diğer taraflara girelim. İşte burada daha yok. Yok yani. Şaka görüyor. Ya arkadaşlar şuraya da girelim. Bakın kimse yok yani.
Allah tepeden de vuruyor. Ya bu biri bana şaka falan mı yapıyor böyle korku oteli bir şey, böyle bir şey nasıl olabilir? Arkadaşlar burada böyle eski sandıklar var. Bakalım mı içlerine sizce? Bir şey, kötü bir şey çıkar mı? Böyle şeylerden kötü şey çıkar. Bakalım mı içine bilmiyorum. Yani bir de bu videoda benim göremediğim böyle korkunç farklı bir şeyler olursa siz yoruma yazın. Çekiyorum böyle ara ara etrafı. Gece çekim yapabilir miyim bilmiyorum çünkü çok korkuyorum. Yani şöyle ayakkabılar var. Terk edilmiş işte, her şeylerini bırakmışlar. Kutular var, sandıklar. Açsak mı bir tanesini? Çok da tozlu. Korkuyorum, aç yapamayacağım. Şunlara bakalım. Şu lanetli manetlidir bir şeydir. Çorap var ha. Terk edilmiş çorap. Çok garip bir yer gerçekten. Allah'ım belki başka gezginler de gelir, tek kalmam ya. Ha, burada yatak örtüleri bir şeyler var. Burnum kötü oldu arkadaşlar. Ben toza gelemiyorum. Kötü oldu şu an, biraz durduracağım videoyu. Ne yapabilirim şu an bilmiyorum ya. İrtibat sağlayabileceğim kimse yok. Check-out için verilen numara vardı ama o numaraya yazsam. Ama burası zaten böyle bir yermiş. Bir şey değişmez ki. Burada çamaşır yıkamak için bile bir yer var. Çamaşır mı yıkıyorlar, ne yıkıyorlar vallahi bilmiyorum artık. Şu an terk edilmiş hostelde saat 3:30 görüyorsunuz. Ben bir tıkırtıyla uyandım. Tıkırtının ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle bakın, karanlık yani gece. Rahatça konuşabiliyorum. Hiçbir hani bağırmayayım, konuşmayayım şeyim yok. Çığlık bile atabilirim ama o kadarına korkuyorum. Hani terk edilmiş otelde bilmediğim canlılar varsa bana zarar verebilir diye. Bakın rahatça yürüyorum koridorda. Bakıyorum kimse yok. Merdivende bir şeyde. Gece kimse yok. Gece. Rahatça yürüyorum. Bütün odaların ışıkları kapalı. Çünkü burada kimse yaşamıyor. Ben uyumaya çalışacağım arkadaşlar. Sabah videoyu kapatırım. İnşallah bir şey olmaz. İnşallah görüşürüz ve bir videoyu atabilirim. Başına ne gelirse gelsin bakımlarından vazgeçmeyen o kız. Buyurun benim. Şimdi çeşitli benim makyaj çantalarım oluyor seyahatlerimde. Yanımda bu da onlardan biri. Tarağımız, kremliğimiz, bir şeylerimiz, tokalarımız. Yüzümüzü yıkayalım. Çöp de yok. Çöp biraz ileride görmüştüm. Terk edilmiş olduğu için her yerde her şey yok galiba. Bulduğun yere atıyorsun. Tabii güneş kremim var. Hızlıca güneş kremimi süreyim. Buradan çıkmak istiyorum bir an önce. Yani bilmiyorum ya. Benim bu başıma gelenler. Ben kendim istedim bütün bunları. Arada ses geliyor gibi oluyor. Bakıyorum ama hiçbir şey yok. Arkadaşlar sizin hiç başınıza korkunç olaylar geldi mi? Ya da korkunç rüyalar, kabuslar, bir şeyler çok merak ediyorum. Yoruma yazar mısınız? Bir yandan valla sizle konuşunca rahatlıyorum biliyor musunuz? Yoksa çok korkunç yani gerçekten. Neyse, bakım rutinimizi de yaptık hızlıca. Çok detaya girmek istemiyorum, çıkmak istiyorum ya. Biraz dışarı çıkıp gelirim sonra gene size gösteririm diye düşündüm. Size biraz da hemen dışarıyı göstereyim. Bu korkunç yerin etrafı da korkunç mu? Neler var, neler yok diye.
Görelim beraber. Bakalım kamera falan var mı? Kamera varmış galiba orada ve kamerayı sökmüşler. Ama ben gerçekten buranın uğursuz bir yer olduğuna inanmaya başladım. Çünkü bakın telefonum kırıldı burada. Tripodum da kırılmıştı biliyorsunuz. Videoya nasıl devam edeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Elim ayağım titriyor. Bak telefon da titriyor. Tripod yok, bir şey yok. Bu da gitti. İnşallah güzel çeker. Yani kamerası da çünkü zarar gördü. Sanki çizildi burada. Orada gözüktü mü bilmiyorum. Biraz otelin etrafını gezelim diye düşündüm. Bakalım ne var ne yok. Otelin etrafı öyle şey gözükmüyor. İzbe gözükmüyor açıkçası. Size hiçbir zaman yalan söylemedim hani videoyu daha korkunç hale getirmek için. Yaşam var dışarıda hatta. Bayağı da araçlar maraçlar, insanlar. Güzel gözüküyor buralar. Keyifli geçer umarım. Zaten sürekli hostelde olmayacağım. Gezmeye çıkacağım. Belki Malezya ile ilgili size böyle farklı videolar gelir. Fikirleriniz varsa yoruma yazın. Yani etraf böyle kısacası arkadaşlar. Malezya ile ilgili detaylı videolar belki gelebilir uzun videolar. Kısa video olarak zaten gelecek. Artık hostelimizden ayrılış yapıyorum. Gece de kaldık. Başımıza bir hal gelmeden buradan gidelim. Anahtarı bırakalım önce. Sonra içeride yaptığım bir kapanış konuşması vardı. Ona ekleyeceğim. Şimdi kilitli kutumuzu kapatıyoruz artık, veda zamanı. Bunu böyle kapattım. Sonra fotoğrafını atacağım buranın ilgili görevlisine. Her şey bitmiş olacak. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir takım şeyler oldu ama ben kendi kendimi korkuttum. Gerçekten bilmiyorum. Çünkü aslında burada kalınabilir. Sadece güvenlik kamerası falan yok ama hani buranın amacı uygun fiyatla gezginlere konaklama hizmeti sağlamak. Ben burada yaklaşık geceliği 300 liraya kalıyorum. Bu müthiş bir şey, çok iyi bir şey. Zaten hostelin amacı uyumak, sonra çıkıp gezmek dışarıları. Hani burada bunu yaptık. Ben kendi kendimi korkuttum. Kötü bir şey olmadı. Bence buraya gelinip rahat rahat burada kalınabilir. Ben bunu size güvenle söylüyorum. Diğerlerine inanmayın. Gözde Yıldız tarafından denendi, onaylandı. Ha bir tırsma hala biraz içimde var ama kaldık. Bitti. Bugünü de sabah ettik yani. Çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Sizin için zorlu şeyler deniyorum görüyorsunuz. Bazen korkuyoruz, bazen eğleniyoruz, bazen üzülüyoruz, bazen seviniyoruz. Hepsinde sizlerle beraber olmak çok güzel. Videomu beğendiyseniz eğer beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.